Bu da mı gidecek lan çöp?
Merhabalar, kan- kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Böyle ben kendime bir kahve yapacağım. <clears throat> Elimde çekiyorum ne kadar e, çekebilirsem tek elle. Şöyle kahvemi koydum. Şekerimi koyuyorum. Kendim için yapacağım şöyle. Kahvemi kaldırayım. Buraya böyle sunum da hazırladım. Sizler ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Benim günlerim bayağı koşuşturmacı geçiyor. Bugün böyle evdeyiz şimdilik. Bilmiyorum gün içerisinde ne yaparız? Nereye gideriz? Şimdilik böyle kendime kahve yapacağım. Biraz mutfağı silip toplayacağım. Akşam misafirim vardı. Bayağı kalabalıktık. Onların bulaşıklarını daha boşaltmadım. Makineyi boşaltmadım. Kahvaltı yaptık. <clears throat> Eşim sütlü kahve içti. Ben de dedim kendime bir Türk kahvesi yapacağım. Öyle bakalım. Kahvem bitti. Aa, niye köpürtmemiş ki? Bakar mısınız? Niye böyle oldu? Bakalım bu sefer nasıl oldu? Öbürünü döktüm. Bakın bu sefer iyi olmuş. Deminkini niye öyle yaptı anlamadım. Şöyle bana afiyet olsun. Ben biraz önce suyumu koymamışım. Çikolatamı koymamışım. Bir de <clears throat> bana afiyet olsun diyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kafa birazcık dalgın. Şöyle bol köpüklü bir Türk kahvesi. Şöyle mutfağımı misledim. Buraları böyle e, çamaşır suyuyla sildim. Ocağımı böyle bu şekilde temizledim. Hatta ocağımın telleri falan orada. Gerisini hep makineye attım. Makineyi tekrar çalıştırdım. Burada yerdeki yolu, banyodaki paspasları hepsini makineye atıp çalıştırdım.
Evdeyken bunlar yapılması gerekiyor. Böyle her yerin tozunu aldım. Böyle yukarıları elden geçirdim. Şöyle hatta buraları göstereyim. Tertemiz misler gibi. Şimdilik mutfaktan çıkıyorum. Şöyle ben pudingli pasta yapıyorum. Ama çırpacağım içimde, içinde bıraktığım için acayip ısınmış sapı. Şöyle tutmaya çalışıyorum da. Şöyle bir litre süt koydum buraya. iki paket puding koydum. Fındıklı pudingden. Şöyle bisküvi, bisküvilerimi de hazırladım diyemedim. Bazen insan niye öyle oluyor bilmiyorum ama konuşamıyorum. Dilim dolanıyor sanki. Şöyle sütümü pişiriyorum. Böyle pudingim oldu. Şimdi ben koymaya başlayacağım. Şöyle koyulaştı. Ben çok böyle koyu koyu yapmıyorum. Çünkü pasta e, şey içinde bisküvi olduğu için zaten çekiyor, koyulaşıyor. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Yani sütünü birazcık az koyabilirsiniz isterseniz koyu kıvamla. Ben bu şekilde bir litre e, süte iki poşet puding yeterli geliyor. Şöyle döküyorum. Dediğim gibi isteyenler bunu koyu kıvamda da yapabilir. Bunlar biraz zevk meselesi yani. Benim çocuklar buna bayılıyor. Bu arada yarın havaalanına gideceğiz. Küçük oğlumu koyup e, büyüklerimi alacağız havaalanından. Yani yarın İzmir yolcusuyuz. Şöyle pudingim bitti. Biraz soğusun. İlk sıcaklığı çıksın, sonra buzdolabına kaldıracağım. Akşam da inşallah yeriz. Şöyle dört kat oldu. Küçük borcamda yaptım. Şöyle kendime meyve tabağı hazırladım. Programlar başladı. Biraz televizyon seyredeceğim. Bugün böyle evde dinlenmece, ufak tefek işleri yapıyorum. Süpürge tut, işte toz al. Yani bunların da yapılması gerekiyor malum. Akşam da dediğim gibi misafirim vardı. Biraz ortalığı topladım. Ee, yarın da havaalanına gideceğiz. Gene zamanım olmayacak. O yüzden dedim bugünden böyle işlerimi halledeyim.
Ee, öyle. Valla bugün de böyle bir video çekeyim dedim. Umarım beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.